Tamam. Merhaba arkadaşlar. Yine bir ürün eğitiminde beraberiz. Sağlıklı, e, dolayısıyla da mutlu bir e, yaşam için bu ürünlerin hepsi. E, bugün sizlere kitosan diyeceğim. Kim diyecek? Ben Doktor Rahime Kaçmaz. Birçoğunuz tanıyorsunuz artık. Ürünlerle beraber oluyoruz. İnşallah ürünlerle yüz yüze de beraber olacağız bir süre sonra. Bu sunumda, bu eğitimde size kitosan diyeceğiz ve kitosan nedir, ne işe yarar, neden kullanılmalıdır, neden üzerinde bu kadar duruyoruz, biraz onlardan bahsedeceğim inşallah. Tabii ki kitosan deyince Tiens'in yine en önemli ürünlerinden bir tanesi sağlıklı yaşam için, özellikle ve özellikle kilo kontrolü için bin yıllık Çin bilgeliğinin Batı teknolojisiyle birleştirilmiş bir hali diyoruz. Ve özellikle ve özellikle son yılların birçok ülkesinde, sadece bizim ülkemizde değil, birçok özellikle Batı ülkesinde, Amerika'da bir numaralı sorun hale gelen obezite ile baş edebilme yollarından bir tanesi diyeceğiz kitosan. Ve bu yapmış olduğumuz obezite ile mücadele diyetlerinde bize çok çok fazla katkı sağlayacak bir ürün olduğundan bahsedeceğiz hep beraber. Evet, kitosan zayıflama diyetini etkin bir biçimde destekler arkadaşlar. Ee, ne kadar etkin e, olduğunu da ilerleyen e, bölümlerde anlatacağım size. Çok önemli bir formüldür. Ee, bir yandan yağ partiküllerini bağlar, bir yandan da diyetin kalori değerini düşürür. Yani e, bizim zayıflamayla, özellikle de formumuzu korumakla mücadelede en çok hesap ettiğimiz şey nedir? Hepimizin bildiği gibi kalori dereceleridir. E, neden? Bir zaman sonra özellikle gençlikten orta yaş dönemine geçtiğimiz dönemlerde bir kalori hesabını yapamıyor hale geliriz. E, neden bu hale geliriz? Çünkü bizim metabolizmamız e, gençliğimize nazaran, daha e, önceki yaşlara nazaran zayıflamıştır, yavaşlamıştır. Ama biz metabolizmamız yavaşlamış olmasına rağmen halen her öğünde aynen gençliğimizdeki gibi kaloriyi almaya devam etmekte oluyoruzdur. Bunu e, bir türlü aklımıza getiremeyiz ya da başka bir türlü nedenlerden dolayı, işte bu nedenlerden bir tanesi kan şekerimiz düşüyordur ya da işte kendimizi halsiz hissediyoruzdur ya da e, bir türlü doymak bilmiyoruzdur, midemizi hala boş hissediyoruzdur.
Bunun gibi, bunun gibi birçok nedenlerden dolayı biz aynı kaloriyi almaya devam ediyoruzdur. Bu nedenle de metabolizmamızın da yavaşlamış olmasından dolayı bunlar bize depo olarak bir takım organlarımızın çevresinde öncelikle, daha sonra işte e, göbek dediğimiz işte karın çevremizde, basenlerimizde e, yağ olarak yağların depolanmasıyla bize geri e, dönüş yapıyordur. Bu da bir müddet sonra nereye götürecektir hepimizi? Bildiğiniz gibi obezite dediğimiz hastalığa kadar götürecektir. İşte bu nedenle diyetimizin kalori değerini düşürüyor olması, biz aynı kaloriyi alıyor olmaya devam etmemize rağmen kitosanın yaptığı bu özellik bizim için yağ bağlama yeteneği kadar önemli bir özellik. Bir taraftan da e, midemizde e, şişkinliğe neden olarak, yani e, bir yer kaplayarak onu doldurduğu için de e, bu bir türlü doymak bilmeyen midemizi doyar hale getiriyor. Yani aslında bizim e, ye, e, yeme güdümüz nereden geliyor? Açlık hissetme halimizden. Haliyle her canlı e, belli bir süre sonra e, açlık hissedecektir bir takım gıdalara karşı hayatta kalabilmek için, devamlılığını sağlayabilmek için e, açlık duygusu bütün canlılarda vardır. E, hatta sadece e, hayvanlarda değil, bitkilerde de vardır. Onlar da bir takım gıdalara, bir takım minerallere ihtiyaç hissederler. Onların açlığı da işte güneşe, suya, toprağa olan açlıkları gibi bizlerin de bir şekilde hayatımızı idame ettirebilmemiz için gerekli olan bir duygudur açlık. Ama açlığımız bir süre sonra kontrol edilemez hale gelebilir. Daha sık acıkıyor olabiliriz. Beslenme bozukluklarından kaynaklı olarak normalde acıkmamamız gereken dönemlerde de acıkıyor olabiliriz. E, ve bu açlık hissini yenemediğimiz için de e, biz beslenmeye devam ederiz ve e, bu kontrolsüz beslenme sonucu da hepimizin bildiği gibi e, istenmeyen yağlar istenmeyen bölgelerimizde birikmeye başlar. E, bu tabii bizim karşımıza sadece obezite olarak çıkmıyor arkadaşlar. Obezite e, tabii ki ciddi bir hastalık. Birçok boyuttan, birçok yönüyle sadece şekil bozukluğu, kilo, tartıdaki e, ağırlık olarak algılamayalım bunu. E, ciddi, başlı başına ele alınması gereken bir hastalık. Daha uzun dönemlerde, daha uzun zamanlarda yüz yüze beraber olduğumuzda e, daha uzun uzun bahsetmek istediğim bir hastalık aslında obezite. Çağımızın hastalıklarından bir tanesi, mücadele edilmesi gereken hastalıklardan bir tanesi. Ama en önemli getirilerinden, yani tabii ki dezavantaj, kötü bir şekilde getirilerinden bahsediyorum e, obezitenin. E, Obeziteyle beraber de kandaki kolesterol seviyemizin yükselmesi ve kan damarlarımızın, kan damar duvarlarımızın artık eskisi gibi e, kayganlığını yitirmesi, eskisi gibi olmaması, dolayısıyla da dolaşım sistemimizi bir hayli etkilemesi, kolesterolün dolaşım sistemimizi etkilemesi, obezitenin üstünde başlı başına daha fonksiyonel bir organımız olan, hayati bir organımız olan kalbimizi, yani kalp ve dolaşım sistemimizi ciddi ciddi e, etkilemekte. Bu nedenle de bizim yağ biriktirmemiz olması gereken yerlerde e, olması gerektiğinden çok daha fazla yağ doku taşıyor olmamız e, her türlü sağlığımız açısından, özellikle kalp damar sağlığımız açısından e, çok önemli ve mutlaka ve mutlaka tedavi edilmesi gereken, mücadele etmesi, etmemiz gereken, kontrol altına almamız gereken durumlardan bir tanesi. Yani sağlıklı bir yaşam istiyorsak mutlaka ve mutlaka kilo kontrolüyle uğraşmamız gerekecek. Çünkü e, olması gereken kilodan daha fazla kilolar aldığımız zaman e, işte kalp dolaşım sistemi başta olmak üzere kas iskelet sistemi ve birçok organın bozukluklarıyla karşımıza çıkan e, kompleks bir durum ortaya çıkmakta. E, işte bunun için kitosan diyeceğiz şimdi. E, çünkü bu mücadelemizde çok önemli bir yeri var kitosanın. Bizim işimizi, e, mücadeledeki e, azmimizi e, ve motivasyonumuzu hızlandıracak, artıracak bir kompleks. E, kitosan aslında e, selülozdan sonra dünyada en çok bulunan polisakkaritlerden bir tanesi. Selülozu hepiniz duymuşsunuzdur, biliyorsunuzdur. Kullanım alanları ile ilgili de birçok bilginiz vardır eminim. E, selülozda, e, kitinde poli, e, biyopolisakkarit dediğimiz kompleksler ve bu kompleksler aslında hani bizim karbonhidratlar olarak bildiğimiz şeylerin biraz daha e, donanımlı, biraz daha kompleks, bağ dokusu biraz daha fazla olan, işte bağları fazla olan bir yapısı diye düşünün. Yani e, karbonhidrat olarak e, ilk aklınıza gelen nedir? E, hemen hemen hepimizin işte glukozdur, glukoz şurup içeren şeyler almayalım, fruktozdur, çayımıza şeker atmayalım, beyaz şekerden uzak duralım vesaire gibi hepimizin e, çocukların dahi ezbere bildiği bir takım sağlık öngörüleri e, vardır biliyorsunuz. İşte aslında selülozda, kitinde e, bu bunların daha kompleks bir yapısından oluşuyor. E, nerelerden elde ediliyor kitin dediğimiz bu ürün? E, özellikle kabuklu hayvanlarda, böceklerde, böcek kabuklarında, bir takım mantar türlerinin hücresel e, duvarlarında da bulunuyor. E, ama daha çok şöyle anlatmak istiyorum. Kabuklu deniz hayvanlarını düşünecek olursak, işte bir e, ahtapot, yengeç gibi hayvanları düşünecek olursak, onların kabuklarının altında yer alan e, bir doku gibi düşünebiliriz. Hani gözümüzün önüne getirmek için.
E, ya da işte e, böceklerin en üst tabakasındaki kabuk yapıyı düşünün. O yapının sağlamlığını e, ve onun e, tutunmasını sağlayan, yani e, ayakta durmasını sağlayan e, en önemli öğelerden birisi bu kitin dediğimiz maddeler. Ve e, kitosan da işte bu e, kitin dediğimiz e, polisakkarit maddeyi içeriyor ve aslında doğal bir bileşik. Dolayısıyla hani e, biyolojik bir bileşik, e, dolayısıyla toksik değil, dolayısıyla biyolojik olarak da parçalanabilen bir bileşik ve parçalanabildiği için de e, ve canlı olduğu için hani biyo diyoruz, biyo dediğimiz her şey e, canlılar alemine giriyor bildiğiniz gibi. E, bundan dolayı da çevre içinde tamamen güvenli bir bileşik aslında ve e, bu nedenle de yalnızca diyetle destekleyici bir ajan olarak değil, e, aynı zamanda hani bizim e, şimdi size daha çok diyetteki destekleyici durumundan bahsedeceğim ama e, kitin aynı zamanda veteriner hekimliğinde, kozmetolojide, e, birçok biyoteknoloji alanında yaygın bir şekilde uygulanmakta, yaygın bir şekilde kullanılmakta. E, ve işte beslenme uzmanları protein, yağ, şekerler, mineral bileşikleri ve vitaminlerden sonra hayati bir önem taşıyan element e, olan kitosanı da e, artık altıncı element demeye başladılar. E, bu altıncı elementi e, sağlığımızı korumakta gıda takviyesi olarak kullandığımız gibi e, mesela bir örnek verecek olursak çok çok iyi e, yara tamiri, yara onarımı yapması nedeniyle e, işte bir takım açık yaralarda hani dikiş atılan bir takım dikiş gerektiren e, yaralarda yapıştırıcı olarak kullanılması, e, daha çok e, kanamayı daha hızlı, daha çabuk bir şekilde durdurabiliyor olması gibi bir takım özelliklerinden de e, faydalanılmakta birçok alanda. Yani sadece kilomuzun kontrolünde değil, e, birçok alanda e, kullanılan bir ürün kitin. E, kırmızı bacak yengeçlerinin kabuklarından üretiliyor Tiens kitosan. Çok yüksek derecede, yani yüzde seksen beş derecede kitin deasetilizasyonu ile karakterize ve bu organik bileşik e, deasetilizasyon derecesi ne kadar yüksek olursa elde edilen kitozanın biyokimyasal etkinliği de o kadar güçlü oluyor demektir. Yani dolayısıyla yüzde seksen beş gibi oranları düşünecek olursak elimizdeki ürün, yani Tiens'in kitosan ürünü oldukça etkili bir formülde bulunmakta. Mevcut olan kitosan, Tiens kitosanın içerisindeki mevcut olan kitosan sindirilmez ya da insan vücudu tarafından soğurulmaz. Ne yapar peki? Nasıl bir etki gösterir? Hemen e, kısaca size onu anlatmak istiyorum. E, bizim e, faydalandığımız, en çok fayda gördüğümüz ve kilo kontrolünde e, kullanmak istediğimiz e, en önemli özelliği bu. Mideye girdikten sonra e, hacmi itibariyle e, su varsa midemizdeki, e, mide suyu mutlaka e, bulunur e, biliyorsunuz. Su da varsa hacmini önemli bir derecede artırır.
Hacmini artırdığı için bizim açlık hissettiğimiz boş olan midemizi de bir anda ne yapmış olur? Doldurmuş olur. E, ve dolayısıyla bizim açlık hissimiz e, durur. Yani açlık hissinin durması özellikle kontrolsüz beslenmede, kontrolsüz yeme alışkanlığı olan birçok kişide çok çok önemlidir. Çünkü e, bazıları ne yesem doymuyorum, işte su içsem yarıyor vesaire gibi bir takım nedenlerle e, bunun altında aslında yatan birçok psikolojik neden de olabilir ama e, açlığını bir türlü durduramadığını söyler ve e, kilo alma ya da obeziteye doğru gidişatı e, burada başlamıştır asıl. İşte kitosanın yapmış olduğu en önemli şey mideye girdiği zaman e, şişerek, midede bir yer kaplayarak ve üstelik mideye hiçbir zarar vermeden yer kaplayarak açlık hissimizi hemen durduruyor olması. Buna ek olarak da kitin lifleri kendilerini sindirim enzimleri için sindirilemeyen yağ molekülleri etrafını sarar. Yağ moleküllerinin etrafını sardıkları için yağ moleküllerinin hem çok hızlı bir şekilde mideden bağırsaklara doğru yönlenmesini, yani mideyi boşaltıp mideyi terk edip bağırsaklara doğru yönlenmesini sağlar e, hızlıca. Hem de e, etrafını kitin tabaka çevirdiği için e, meto, metabolik olarak e, yağ dokusunun damarlarımızdan bütün sindirim sistemimize geçmesini e, ve dolayısıyla organları dolaşmasını engeller. Yani biz vücudumuza yağ almış olsak bile kitin lifleriyle yağın etrafını sardığı için biz o yağı kullanamıyor ve kullanamadan da yağı atıyor oluruz. Dolayısıyla bizim obezite için en büyük faktörlerden birisi neydi? Beslenmemizde, gıdalarımızda aldığımız yağlar. En büyük sorunumuz yağlar. Çünkü e, biz m, zayıflamak için yağlardan uzak durmayı, yani daha çok proteinle beslenilmesini, işte sebzelerle beslenilmesini, yeşilliklerle beslenilmesini, işte meyvelerle beslenilmesini önerirken yağı genelde kısıtlarız. E, zayıflama isteyen, diyete giren hastalarımızda. Asıl problemimiz çünkü yağdır. E, yağı e, kısıtlarız. Şimdi burada kitosan, e, kitin lifleri direkt yağın etrafını çevreleyerek yağın kullanılmadan atılmasını sağladığı için bize direkt olarak hazır, hali hazırda yağ beslenmemizde, gıdalarımızda, yemeklerimizde yağ olsa bile onun kullanımını engellediği için otomatik olarak yağın vücudumuzda organlarda depolanmasını engelleyecektir. Şöyle bir özelliği daha var. Kitosanın bir molekülü kendi ağırlığına göre birkaç kat daha fazla yağ bağlıyor. Yani e, kendi ağırlığının e, on katına, yirmi katına, otuz katına çıkabilecek kapasitede e, yağı bağlıyor ve o derece yağı da vücudumuzda hiç kullanılmadan vücudumuzda herhangi bir organa gitmesini e, engelleyerek e, direkt atılımını, e, dışkı yoluyla atılımını e, sağlıyor.
Kilo kontrolünde yardımcı dolayısıyla, tabii ki kilo kontrolünde yardımcı olduğu kadar sunumun başında da bahsettiğim gibi kilo kontrolü bizim için ne kadar önemli, hayati organımız, işte kalbimiz, dolaşım sistemimiz için ne kadar önemliydi, hepiniz hatırlayacaksınız. Bunun kontrolünde yardımcı olduğu kadar da dolayısıyla yağ ve yağ dokunun bizim dolaşım ve kan sistemimize, damar sistemimize getirdiği bir takım zararlardan da koruyacaktır. Bu zararlar nedir biliyorsunuz hepiniz, birçoğunuz biliyorsunuz. Kolesterol dediğimiz e, maalesef çağımızda yine baş belası olarak alınan e, yüksek kolesterol hastalığı e, bunlardan bir tanesi. Kolesterol e, yükselmesi genelde yağlı diyet ya da yağlarla beslenen ya da yağın çok kullanılmasına bağlı gelişen bir şey. Hani e, ne kadar yağsız beslenen, protein ve vitaminle beslenen kişilerde kolesterol yüksekliğiyle e, çok çok karşılaşmayız. Kolesterolü de e, yani e, yağ, kan dolaşımımızda bulunan yağları da bir takım gruplara ayırıyoruz biz. Bunlardan bir tanesi iyi huylu dediğimiz, ona H D L diye adlandırılır, adlandırırız ve iyi huylu dediğimiz yağlardır. Bu yağlar genelde kan dolaşımımızda istediğimiz, olması gereken, hani daha önceki sunumlarımda ürünleri anlatırken de bahsetmişimdir. Damar yapımızın da sağlam kalmasını sağlayan, sinir hücrelerimizin ya da sinir sistemimizin de sağlam kalmasını sağlayan, bir takım organlarımızın ayakta ve güçlü durmasını sağlayan iyi huylu kolesterol dediğimiz bir değerdir. İyi huylu kolesterol bizim için çok önemlidir ve onun yüksek olmasını isteriz. Asıl istemediğimiz ve aslında olmamasını, olmaması gereken, yani belli bir seviyenin üstünde olmaması gereken L D L dediğimiz kolesterol seviyesidir ki işte kolesterolüm yüksek, kolesterol hastalığı var, işte bir dislipidemi durumu var dediğimiz hastalarda aslında yüksek olan şey L D L kolesterol yüksekliğidir. L D L kolesterolün belli bir seviyede olmasını ve o seviyenin üstüne çıkmamasını isteriz. İşte L D L kolesterolü de kitosan yağ parçacıklarının çevresini sarıp direkt atılmasını sağlayarak, dolayısıyla karaciğer gibi, işte karın bölgemiz gibi, diğer organlarımızın kenarları, etrafları gibi bir, ya da direkt damarlarımızın içi gibi yerlerde birikmesini engelleyerek L D L kolesterol seviyelerini de düşürecektir. Tabii ki L D L kolesterol seviyelerinin düşmesi de beraberinde trigliserit dediğimiz, e, hepiniz duymuşsunuzdur. Kanda e, bulunan total lipitten bahsediyoruz. E, bu arada trigliserit derken onun da düşmesine, o seviyenin de düşmesine neden olacaktır. Çünkü biz e, kanda L D L kolesterol e, seviyelerimizin ve trigliserit e, gibi seviyelerimizin e, belli bir seviyede olmasını, o seviyenin üstüne çıkmamasını isterken H D L dediğimiz iyi huylu yağ asitlerinin de belli bir seviyede olmasını, onun da o seviyenin altına inmemesini isteriz. Şimdi e, kitosan Mide içeriğini daha bağırsak yoluyla daha iyi taşınmasını kolaylaştırır. Daha önceki sunumlarımda başka ürünleri anlatırken bağırsaktan, bağırsağın florasından, bağırsağın geçirgenliğinden ve bu geçirgenliğin bizim için ne kadar önemli olduğundan bahsetmiştim sizlere. Şimdi aynı şey kitosan için de geçerli. Çünkü kitosan bağırsak floramızı da dengede tutarak aynı zamanda bağırsağın geçirgenliğini olması gereken seviyede tutarak e, bu yağların fazlasını uzaklaştırıyor vücudumuzdan. E, ve dolayısıyla e, işte sindirim sisteminden safra asidi ve kolesterolü bağlama ve ortadan kaldırma yeteneğine sahip olması da e, bizim e, bağırsak gibi organlarımızın, yani geçirgenliği olan bir takım organlarımızın geçirgenliğini e, o olması gereken düzeyde tutuyor. Ne fazla ne de daha az. Yani bizim vücudumuza yararlı olan besinlerin bağırsaklardan olması gerektiği miktarlarda geçmesini, olması gerekmeyenlerin ise dışarıda bir işleme tabi tutulmadan atılmasını sağlaması nedeniyle de bu dengeyi koruyor. Ve dolayısıyla bütün bunları yaparken aslında ne yapmış oluyor? Hani yine çağımızda çok çok fazla gördüğümüz bir rahatsızlık ya da obeziteye giden rahatsızlığın ön aşaması, ön basamağı diyebiliriz buna. İnsülin direncim gelişti, İnsülin direncim gelişti deriz ya, birçok hastamız söyler bunu. Hani kilo almasının nedenini insülin direnci gelişmesine bağlar. Bu da insülin direncinin gelişmesi aşamasına da kan şekeri metabolizmasının bozulması getirir. Yani e, kan şekeri dediğimiz e, kanda glikozun belli bir oranda olması kısmı bir süre sonra bozulur. Yani mesela e, genelde hepiniz biliyorsunuz, biz bu değere bakmak için hastayı aç karnına hastaneye çağırırız ve aç karnına kanını alırız ve biz buna açlık kan şekeri diyoruz. E, açlık kan şekeri değerlerinin düzgün bir seviyede olması e, ve e, mesela yüzün altı gibi değerlerde bulunması kan dolaşımını kontrol etmekte yardımcı olur. Kitosan sindirim sistemini ve tüm vücudu kurşun veya civa gibi ağır metallerden ve ayrıca toksinlerden de temizler. Yani sindirim sistemimizde sadece yağların metabolize olmadan, vücudumuza karışmadan atılmasını sağladığı gibi ağır metaller dediğimiz bir takım vücudumuza toksik etki yaratan metallerden de yine kitin etkisiyle çevresini sararak aynı şekilde vücuttan uzaklaşmasını sağladığı için aynı zamanda bir antioksidandır. Ve dolayısıyla e, antioksidan olması özelliği e, aynı zamanda vücudumuzun doğal savunmasını da e, artırdığını ve doğal savunmasında da çok önemli bir rol oynadığı e, gerçeğiyle e, bizi karşı karşıya getirir. Ve diyette kitosan ilavesi sindirim sistemi, bakteri florası için daha önceden de e, bahsettiğim gibi e, bakterilerin, yani bağırsaklardaki floranın dengede tutulması için de ayrıyeten çok faydalıdır.
Sindirim sistemindeki yağları absorbe eder ve bağlar dedik ve böylelikle e, gün içerisinde almış olduğumuz besinlerden, gıdalardan, dengesiz yemeklerden, olmaması gerekenlerden, yararlanmamamız gerekenden, aslında yararlanmayacağımız her türlü şeyden bizi uzaklaştırmış olur ve böylelikle istemediğimiz yağlar vücudumuza istemediğimiz bir takım bölgelere hapsolup birikmeyi bırakır. Bir süre sonra o yağların birikmemesiyle vücudumuz forma girmeye, istenen kiloyu kiloya doğru inmeye başlar. Aynı zamanda sadece yağın doku, dokunulmadan, kullanılmadan atılmasını sağladığı gibi emilimi de önler. Emilimi önlemesiyle de işte iç organlarımızın çevresinin yağlanmasının önlenmesini bir arada aynı etkide görebiliriz. Ve bir diğer özelliği de kitinin hani selülozden sonra bulunan en yüksek orandaki e, kitin tabakası polimerdir, biyopolimerdir demiştim. E, aynı zamanda da güzel bir liftir. E, hepiniz duymuşsunuzdur. Beslenmede, diyette, bağırsaklarımız, midemiz ve bağırsaklarımız ve bağırsak sağlığımız için biz lifli gıdaları çok öneriyoruz. Bunların hepsi de yani lifli gıdalar, probiyotik ürünler, probiyotik ürünler, probiyotik ürünler hepsi e, yani liflerin hepsi bağırsak floramızı korumak, geçirgenliğini sağlamak, geçirgenliğini e, belli bir dengede tutmak için olduğundan dolayı lifli gıdalar bizim hayatımızda çok önemli bir yer tutmakta. Kitin aynı zamanda diyette gerekli olan lifi de sağlayarak sindirim sistemimizi en iyi durumda e, tutmaya yardımcı olacaktır. Yani kitinin kilomuzu korumakta, obeziteye gidişi engellemekte ve dolayısıyla sağlıklı bir yaşamı sunmakta e, bahsettiğim gibi bir birçok yönden, birkaç yönden faydası var. Hemen öncelikle bunları şöyle bir özetlemek istiyorum arkadaşlar. Ee, öncelikle midemizdeki yağ dokunun çevresini kitin tabakanın sarması ve dolayısıyla yağın emilimini azaltması. Aynı zamanda yağın midemizden çok hızlı bir şekilde ince bağırsak ve bağırsaklarımıza geçişini sağlayarak e, yağın kullanmadan dışkı yoluyla atılmasını sağlaması, dolayısıyla organlarımızda, karın bölgemizde, işte basenimiz gibi bir takım bölgelerde yağın depolanmasını engellemesi otomatik olarak. Bir diğer taraftan da bizim bütün diyet e, tabirlerinde, bütün diyet tariflerinde kullandığımız e, gerekli olan, vücudumuza gerekli olan lifi vermesi nedeniyle de sindirim sistemimizde olması gereken hareketliliği e, ve e, bağırsak sistemimizin peristaltizmini sağlayarak e, aynı zamanda bu, bu şekilde obeziteye karşı bizi koruması ve bütün bunları yaparken en önemli hayati organlarımızdan birisi olan kalp ve dolaşım sistemimizde kolesterolü düşürerek ve kolesterolün yükselmesine e, engel olarak e, koruması hayati e, ve bu özellikle ve özellikle kolesterol yüksekliğinin kalp ve dolaşım sistemimiz için hayati olması en önemli faktörlerden bir tanesidir. E, ve kitosan e, bütün bunlar için, aktif yaşam için, sağlıklı hayat için ve formumuzu korumak için, istenmeyen bölgelerde e, yağ dokuyu azaltmak için e, en önemli ürünlerinden, T N C'nin en önemli ürünlerinden birisidir diyorum. Ve e, iki kapsülde üç yüz miligram, dört kapsülde altı yüz miligram olmak üzere e, şişesinde yüz kapsül bulunmakta arkadaşlar. Günde iki kez bir iki kapsül sıcak suyla ve özellikle ve özellikle yemeklerden önce aç karnına. Yani yemeklerden yarım saat önce, bir saat önce. Yani yemeklerden bir saat olması, önce olmasını özellikle ve özellikle vurgulayıp tavsiye etmek istiyorum. Yemeklerimizden bir saat önce bir e, sıcak suyla e, kitosanı içip bir saat sonra yemeğimizi yersek midemizde yapmış olduğu işte yağları sarıp direkt hapsederek direkt e, atma yolunu siz de çok kısa bir zaman içerisinde fark edeceksiniz ki e, özellikle bağırsaklarımızın hareketinden, e, mide bağırsak sistemimizin peristaltizminin korunduğundan, e, işte şişkinlik, e, gaz ve onun gibi bir takım rahatsızlıkları e, giderek azalttığını çok iyi göreceksiniz. O nedenle sağlıklı bir hayat için, kilolara veda etmek için, e, obeziteyle mücadele için ve dolayısıyla ve dolayısıyla aktif bir yaşam için kitosan diyorum. E, ve bu sunumu da burada e, bitiriyorum. E, tekrarın e, faydası mutlaka olacaktır. Başka bir sunumda, başka bir kitosan sunumunda e, sizlerle beraber olmak üzere sağlıklı yaşam diliyorum. E, hepinize mutluluklar. Görüşmek üzere.